Merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım ve güzeller güzeli eşi İman Elbaniden yepyeni muhteşem harika fotoğraflarından, karelerinden sizler için özel videolar hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıp kanalıma abone olmaya devam edersiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Teşekkürler.